Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Yazılıya hazırlık videolarımız devam ediyor. Tabi bu sefer on ikinci sınıflar için geliyoruz. Konu konu inceleyeceğimi söylemiştim. Hani zaten bizim şu anda hani bu konuyla ilgili olaraktan belli başlı örneklerin olduğu videolarımız var. Hani böyle bir şeyleri hatırlatalım. Kenarda kıyıda kalmış şeyler acaba sınavda karşımıza soru olarak gelebilir mi diye bir hazırlık yapmaya çalıştım. Konu konu devam edeceğim. Siz yorumlarda lütfen devam edin. Hani birinci dönem birinci yazılısı çembersel hareketten yapıldı ya. Şimdi basit harmonik hareket, dalga mekaniği diye ilerleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi tabii ki de arkadaşlar havamızı atacağız. Hiç kusura bakmayın. Yani böyle nazarlardan saklasın, öyle güzel bir şey yaptık ki şu paketlerin içerisindeki videoları anlatamam arkadaşlar. Yani tamamlanmak üzere. Tekrar söylüyorum, ek soru çözümlerinden denemelerine kadar T Y T, A Y T de dahildir. Böyle ayrıca falan satmayacağız. Ayrıca böyle para istemeyeceğiz. Yani net bir şekilde hediye ediliyor. Komple bir set oldu. Şu anda Y K S iki bin yirmi iki paketi olarak, yani önümüzdeki seneye bırakan arkadaşlarım için ya da bu videoyu izleyen on birinci sınıf olur, ne bileyim öğretmenlik alan sınavına hazırlanan bir hocamız olur ya da incelemek isteyen birisi olur. Yani paketlerimiz sizin yani artık bakmanızı bekliyor diyelim. Şimdi bakalım. Şimdi basit harmonik hareketle alakalı olarak iki tip soru var biliyorsunuz. Bir yayın ucuna takılan cisimler var. Bir de tabii ne olacak? İşte ipin ucundaki cisimler var. Bunlara basit sarkaç deniyor. Şimdi düşey konum ne yaparsanız yapın sonuçta denge konumudur. Herkes için denge konumudur. Bu iplerin uzunlukları sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu noktalardan serbest bırakılan yani iki tane cisim var. K ve L cismi var. Aynı anda bırakıldıklarını söylemişiz. Tamam mı? Nerede karşılaşıyormuş? Burada karşılaşıyormuş. Yani bunun efendim buraya gelinceye kadar geçen süresiyle bunun buradan buraya gelinceye kadar geçen süresi belli. Şimdi L aslında burada ipucu. Neden ipucu? Düşeye baktığım zaman mesela ben diyelim ki şöyle şuradan şuraya efendim T sürede gelsem, yani hareketimin dörtte birini tamamlıyorum. Buraya geldiğim zaman da hani artık anlık olarak durduğum diğer tarafa gelmiş oluyorum. Ve burada geçen sürenin dikkat edin ne oldu? iki T olduğunu söylemiş olduk. Ve biz buradan hareketin yarısını inceliyoruz dikkat ederseniz L için. O zaman tamamını düşündüğümüz zaman hani T L dersek, periyot dersek galiba minik dört T yapacak. Bu bir. Şimdi bu arkadaşa bakarsak nedir peki? Bu da buradan buraya böyle iki T sürede geliyorsa, aynı sürede gelecekler ya, o zaman buraya gelme süresini de benim söylemem gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz burası alfa alfa olarak verilmiş. Neyi bilmen gerekiyor senin? Şöyle bir şey söz konusu olduğu zaman hani dört parçalı olarak verilen soru tiplerinde şöyle baktığınız zaman buraları da böyle eşit açılar olacak şekilde bölerseniz, yani bunların hepsi birbiriyle aynı olursa şöyle yapıyorduk. iki T, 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 iki T şeklinde yapıyorduk veya bunun katları şeklinde yapıyorduk.
E şimdi buradan buraya böyle sen iki T sürede gelirsen burası da T olacak. O zaman hani devam edersen, yani tabii ki de devamını yapabiliriz de şurası da bu arkadaşın periyodunun dörtte biri olacak. Yani T K bölü T K bölü işte dört dediğimiz şey üç olmuş oluyor. O zaman e, ne alacak efendim? T K'ya da baktığımız zaman on iki T olur. Şimdi e bunu e, bulduk. Güzel. Hani üstteki bu vatandaş olsun. Yani bunların oranı T K bölü T L oranı ne çıktı? üç çıktı. Peki bu neyden kaynaklanıyor? Tabii ki de şundan kaynaklanıyor. T dediğiniz şey iki pi L bölü G. Şimdi bakarsak buraya arkadaşlar, bu G harfi tabii. iki pi'leri aynı. G'leri aynı. Şimdi buradaki L'ye bakıp dışarıya çıkardığımız zaman bu arkadaş üç olacakmış. O zaman ben L ile alakalı olarak burada L K dediğim şey galiba dokuz ile orantılı olacak. L, L dediğimiz şey de bir ile orantılı olacak. Tekrar söylersek bu dokuz dışarıya çıkarken üç diye çıktığı için periyotların oranı da tabii ki de üç gelir. Yani yanıtımız ne oldu? Buradan dokuz şeklinde geldi. Evet, devam edelim bakalım. Efendim bu grafikli sorulardan ben hani e, sonuçta dediğim gibi e, öğretmen olarak itirafta bulunayım size. Şimdi burayı anlatmak bazen zorlayıcı olabiliyor. Neden? Şimdi yangında ilk kurtarılacak diye bir şey vardır arkadaşlar. Şimdi yani basit harmonik harekette yaylı olanlar olsun, ipli olanlar olsun, bunlarla ilgili olarak öğrencinin öğrenmesi gereken ilk şeyler vardır. Ya da ne bileyim ilk on kavram vardır, ilk beş örnek vardır. Hani ona bir şey demiyorum artık. Bu grafikli sorular bazen yorucu olabiliyor. Şimdi basit harmonik hareket yapan yani bir cisme ait konum zaman e, grafiği verilmiş ya, bunlar biraz daha geriye düşüyor böyle. Yani siz de bunları izlerken ilk kez gördüğünüzde daha konu yapılandırılmamışken böyle mavi ekran yaptırabiliyor bunlar. Onun için sonraya bırakılıyor zaman varsa, açıkça söyleyeyim. Şimdi burada basit harmonik hareket yapıldı. Yani basit harmonik hareket tekrar eden bir hareketin hani olduğu bir durumdur. Bak şimdi ne yapıyor? Şimdi şöyle bir yapı var. E sonra ben tekrar böyle çizeceğim. Tekrar böyle çizeceğim. Tekrar eden bir hareket var. Şu anda o tekrar eden hareketin bir tanesini görüyorsun bak şu anda. Değil mi? Burada. Şöyle bir şey oldu. O zaman ben buradan hemen periyodun on iki saniye olduğunu söyleyebilirim. Tamam mı? E şimdi metre olarak senin en fazla hani denge konumunu sıfır olarak kabul edersek uzandığın yer neresiymiş? yirmi beş metrelik bir basit harmonik hareket yapıyoruz. Wow! Nasıl bir şeyse bu yani. Böyle nasıl bir yaysa öyle ortam yaptık size yani. Bir yirmi beş metre o tarafa gidiyor, bir yirmi beş metre bu tarafa gidiyor. İşte hayal dünyasında yaşayan öğretmenler. Evet yani biz. Evet tamam, neyse uzatmayalım onu.
Ee, buradan da tabii ki de genliği buluyoruz. Hani tabii ki de diğer tarafa gidince de eksi olması lazım. Diğerine göre ters yönde olduğu için. Şimdi diyor, der ki e, cismin denge konumundan on beş santim uzaklıktayken ki geçerken ki falan da filan da hızı. Şimdi sen burada şöyle bir şey yapabilirsin. Ya hocam bunun formülü var, üzülme. iki pi bölü t, tamam mı? Karekök içerisinde işte r kare eksi x kare, tamam mı? Böyle yapıyorsun, buradan çıkıyor. Burada t periyot, pi'yi üç al diyor zaten. Burası genlik, verdin sen bize onu. Evet bak burada genlik kaçtı? yirmi beş. E, burası da on beş. İşte bu da artık konumu yani uzanımı kaçsa on beş santim öteyi soruyor. Ben oradan akarım. Yani böyle bulabilirim diyor. Şimdi bir de şöyle düşünelim. Yani biz basit harmonik hareket için şöyle demiyor muyduk? Hani düşeyde böyle e, efendim bir e, düzgün çembersel hareket yapan bir cisim vardı. Efendim biz bunun hani yatay düzlem üzerindeki işte yaptığı hareketin iz düşümünü izliyorduk gibi. Yani şöyle bir şey yaptığımızı düşünelim. Tamam mı? Eleman gidiyor, takılıyor, tamam mı? Şuralarda bir yerde diyelim ki. Neden böyle bir şey seçiyorum? Genliği yirmi beş diye buldum ya. Bak şimdi buradan şöyle aşağıya doğru indiğim zaman hani senden istenen şey şu denge konumuna on beş santim uzaklıktayken ki hani olayın. Burası on beş santim olacakmış. E tamam, burası yirmi beş, burası on beş olursa hani konumun, yani burada uzanımın on beş santim olacak. Burası da yirmi. Ha, bunu ezbere biliyorsan şak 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 yerine koydun gittin. Ama buradan geldiğini bir hatırlatmak istedim ben. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Şöyle bir kuvvet, yani hızımız var bizim. Bu yani hızımız bizim hani buradaki düzgün çembersel hareketi yaptığımız zamanki hız. Onu nasıl buluyoruz? Çembersel hareketten takılacaksak eğer iki pi r bölü t yaparız. iki çarpı üç, pi'yi üç al demişti ya. R'si de zaten yirmi beş bölü on iki yaptık. Vallahi bu altı oldu. Burası hoppa iğrenç yirmi beş bölü iki geldi. Bu burada beklesin böyle. Maksimum hız yirmi beş bölü ikiymiş. Peki madem bana denge konumundan on beş santim ötedeki hızı soruyorsun. Ben de o zaman bileşenlerini ayırıyordum. Şuradaki hız soruluyor. Ben buna V üssü diyeceğim. Tamam mı? Böyle bir şey. V üssü diyeceğim. Ben bunu bulacağım. Şimdi dikkat ederseniz bakın on beş, yirmi, yirmi beş var. Burası üç, dört, beş üçgenidir. E dörde bakan taraf yani sonuçta şurası. Burası elli üç olacak. Z var burada. Şurası da hani şununla aynı. Evet. Ne oldu? Bak burası otuz yedi oldu. Şurası, şurası tekrar elli üç oldu. Yani elli üçün karşısındaki kenara bakıyoruz. O zaman ben V üssünü şöyle bulabilirim galiba. V çarpı sin elli üç diye bulabilirim. Yani bu düşey düzlemde çembersel hareket yaptığını biliyorsan sen çok rahat edersin. Her şeyi çıkarırsın.
Yani şimdi buradan bir milyon tane formül ezberleyeceğine olayın nereden geldiğini anla. Tekrar ediyorum. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaptığı varsayılan bir cismin yatay düzlem üzerindeki gölgesinin iz düşümünün hani incelenmesi bize basit harmonik hareketi veriyor. Ben bunların hepsinin videosunu çektim. Git bak bir zahmet. İlk kez şu anda böyle hani şapkadan tavşan çıkarır gibi enteresan bir yol önermiyorum sana. Zaten var bunlar. Yani bu yazılı çalışmasının özelliği nedir zaten? Eksiğini görürsün, gidersin onu kapatırsın. Var mı öyle sihirbazlık? Umut Hoca sekiz tane soru seçmiş, onlar sınavda çıkacakmış. Bunu diyen yalan söyler zaten. Tutturmak çok büyük bir şans yani. Ha, öğretmen olarak sevdiğim yerlerden bir şey hazırladım. İnşallah tuttururuz tabii. yirmi beş bölü iki. Öyle kızan oluyor biliyor musunuz? Ha, hazırladığınız sorulara baktım hiçbir yazılıda çıkmadı diyen arkadaşınız var. sekiz bölü on bu da. Hoppa geldi galiba. Şunu da şunu şöyle bir yaptırayım. yüz bölü ondan on metre bölü saniyeymiş o andaki hızımız. Bak şu anda şunu yaptım. Buradan da bir uyuz bir V çarpı sin elli üç yaptım. Küt diye buldum. Böyle bir şeyi soracaklar diye ezberimde tutamam. Çok uğraşmışız bununla ya. Sağlam soru. Evet, bir başka grafik bir iki üçlü yapayım dedim bu sefer. Yine basit harmonik hareket yapan bir tane e, şey yani cismimiz var. Yaylı sarkaç var. Sonuçta burada yani kuvvetin uzamaya bağlı olaraktan grafiğini vermişim ben. Geri çağırıcı kuvvetin en büyük değeri yüz Newton'dur. Ve bakıyoruz yüz Newton eksi yüz Newton, tamam. Şu anda bize verilmiş, buraları abartmışız ama evet burada tamamdır. Bu maksimumdur. F maksimum tuttu bu. Eyvallah, bunu kabul ettik. Buraları biraz abartı çizmişim yani. Fazla kaçmış. El alışkanlığı işte. Tamam, cismin yaptığı basit harmonik hareket. Basit harmonik hareketin genliği elli santimdir. Genliğe bakıyorum sıfır virgül beş metre, sıfır virgül beş metre. Tamam, o da elli santim yapar, tuttu. Güzel, gidelim. Cismin yaptığı basit harmonik hareketin periyodu altı saniyedir. Ha, periyot bulacağız. Yaylı sarkaç T eşittir iki pi m bölü evet k diye şöyle takılalım. Şimdi pi'yi de böyle al diyor. iki çarpı üç karekök içerisinde m'miz kaç? iki kilogram. Bunları verdim zaten. Bölü. Herhangi bir sayıyı versem de bir iki üçlü soru yapabilirim. K'ya bakalım. Nasıl olacak? Olmadı bu. Benim o zaman burada şunu çalıştırmam lazım. K çarpı x. yüz olduğu zaman K'yi bulacağız ya. E o zaman bir bölü ikiymiş. Buradan da iki yüz yaptı burası. Şöyle yaptık. Evet, burası bir bölü yüz yapar. Bu da dışarıya bir bölü on diye çıkacak. iki, üç, bir bölü on dedik. Ha, burada e, olmadı yani. Olmadı yani. altı bölü on dedi. altı saniye değilmiş. Burada on var beton gibi. Yani bu gitti. bir ve iki doğruymuş. İlerleyelim bakalım. Bazı sorular zordur. Çok şey anlatılması gerekir. Bazıları da yani daha hızlı bir şekilde ifade edilebiliyor.
Şimdi gene popüler bir soru bu. Yani şu soruya bak geri dönelim. Şu soruya geri dönelim. Neredeydi o? Şöyle tip sorularla bu ipin ucundaki cisim yani basit sarkaç. Bu da onun tabii ki de yaylı modeli. Yaylı sarkaç modeli. Onu oradan bırakmış da bunu buradan bırakmış da bilmem ne olmuş da nerede karşılaşırlarmış. Maviyle çizdiğim yer denge konumuymuş. Birini yukarıdan bırakmış, birini aşağıdan bırakmış. Umrumda değil. Kütleler verilmiş. Şimdi ben bunların nerede karşılaşacağını bileceksem eğer, bakın dörtlü gene olay var. Hani zaman olarak baktığınızda iki T, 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 iki T mantığıyla dört eşit parçaya bölündüğü zamanki mantıkla yani yapıyoruz burada. Şimdi buna uyduracağım. Bunun katları şeklinde yapacağım. Şimdi A için bir periyodu bulalım. T A. iki pi efendim kütlesi kaç? Verilmiş bize M. M bölü K diye yazdım. E, B'ye geldim. T B diye yazalım. iki pi. Buraya bakıyoruz. Onun kütlesi kaç? iki M. Yapalım şöyle. İlk önce bunları korkmadan bir yapacağız. K bölü iki var. Ha, bu iki yukarıya takla atacak. dört olacak. dört de dışarıya iki çıkacak. Yani şunun iki katı olacak. Yani ben buna T dersem burası iki T olacak. B için iki T. O zaman bak şimdi geliyor. Şimdi şuraya baktığında şurada iki T T muhabbeti var ya, şuna göre ayarlayalım. Bunun için de onun iki katını alacağım. Nasıl olsa süre aynı. A için bu. Şimdi o zaman burası iki T, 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 iki T şeklindeyken diğer tarafta B için onun iki katı periyoda sahip olduğundan dolayı burası iki T, burası dört T, iki T, evet dört T şeklinde olacak. Şimdi artık biraz ondan biraz bizden takılacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, benim buradan buraya gelmem dört T süre geçiriyor. Unutmayalım. dört T süre geçirecekse bu arkadaş dört T süreyi nasıl bak? iki, üç, dört. Wow. Eleman yani buradan buraya dört T sürede gelebiliyor. Nerede karşılaştılar? İşte bak burada karşılaşırlar. Ben de harf falan vermemişim. Nerede karşılaşırlar? Aha da burada. Bu yazarsın buraya. Burada. Evet neyse, harfleri tabii soru olursa veriyoruz yani. Evet burada karşılaşıyorlar. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Bu sevilen bir sorudur. Öğretmenler sever. Çözümü de kolaydır. Yani çözümü görünce hocam ya bunlar ne biçim sorular ya kastırıyorsunuz diyemezsin. Lan nasıl kaçırdım dersin. Onun için güzeldir. O biraz önce gösterdiğim soru da aynı şekilde. Şimdi biraz daha sözel takılalım. Evet bakalım neler olacak, neler gelecek karşımıza. Yay sabiti K olan yayın ucunda basit harmonik hareket yapan yay ucundaymış. Bir cismin periyodu T, frekansı F'dir. Tamam, T ile F arasında bir bölü F'li bir ilişki var. Ee, en büyük değeri nasıl değişir? Hani T'ye artar dersen ötekine azalır diyeceksin ya da tam tersi.
Yayın bir kısmı kesilerek tekrar cisme bağlanıp basit harmonik hareket tekrarlanıyormuş. Basit harmonik hareketi bir daha yaptırıyormuş. Efendim bir söylesene. Tekrar evet bakalım nasıl değişirmiş bilmem neymiş. Şimdi arkadaşlar bir kere bu çok önemli. Yayın bir kısmı kesilerek. Şimdi siz yayı şöyle diyelim. Yayın uzunluğu L. Bunun da yay sabiti K. Siz bunu kestiniz, tamam mı? Bir parçasını. Sen L bölü üçlük bir parçasını aldın. Burada acaba bu ya hocam aynı yay değil mi? Yay sabiti niye değişsin? Yayın özelliği o. Her yerinde aynı özelliği gösterir. Yay sabiti de değişmiyor. Öyle bir şey yok. Artık bunu öğrenmiş olmalısın belki de. Yani bunun da konusunu anlattık demek istemiyorum ama anlattık. Yayı siz kestiğiniz ölçüde yay sabiti de artar arkadaşlar. Hatta şöyle diyelim. Bu K L çarpımı aynı kalacak şekilde artar. Bak şimdi. Bunun ispatını yaptım. İsteyen gider izler. Yani burada sen hangi oranda böldüysen o zaman o da o oranda artacaktır. üç K olacaktır. Yani o zaman kestiğin zaman yay sabiti ne oluyor? Artıyormuş. Ha, periyoda geldi şimdi. iki pi nedir? M bölü K diye konuştuk bunu. K'yi arttırırsan tabii ki de burada T azalacaktır. E şimdi bakıyorsun T eşittir. Yani bir bölü F dedik. E o zaman bunlar ne olacak? Bu azalıyorsa bu da artar. Frekansın artması demek yani senin birim zaman içerisinde o tekrar ettiğin hareketten daha çok yapman demek. Hani şöyle diyeyim, ziv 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 diye geziyorsa artık ziv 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 böyle geziyor yani. Frekansın artması demek o. Bir saniye içerisine tekrar eden o hareketi daha çok sığdırmış oluyoruz. Geri çağırıcı kuvvetin en büyük değeri. Şimdi ha geri çağırıcı kuvvet ne? Şöyle bir şey var. Denge konumu var. Sen mesela böyle şey yaptın. Tamam mı? En büyük değeri dedi ya. Yani kenara doğru çektin bunu. Burası genlik artık. Bıraktın. Şu anda yayın uyguladığı kuvvet geri çağırıcı kuvvettir. Peki yayın bir kısmını kestikten sonra deneyi tekrar ediyor ya. Bak şimdi denge konumu burası olsun. Yayın yay sabiti arttı. Şimdi peki burası ne? Deneyi nereden yaptı da tekrar etti? Nereye kadar çekti? Şimdi kuvveti bulalım. F eşittir K çarpı X. Eğer aynı yere kadar çektiyse, yani X aynı iken K arttığı için bu da artar. Ama şu anda X soru işareti. Nereye kadar çektiğini söylemiyor soru. O zaman ben bunu bilemem. Bu soru şu anda kesinlikle sorusu oldu galiba, değil mi? Yani hem istersen bir iki üçlü soru hem de istersem kesinlikle şeklinde olabilir. Buna yanıt veremeyiz yani. Nereye kadar çektiğini soru bize söyleyecek. Evet, bir tane daha bir iki üçlü soru. Yani şimdi tabii on ikinci sınıf olunca hocalarımız da öğretmenlerimiz de e, yani sınavlarda sorduğu soruları hem biraz sayısal hem biraz hani sözel şeklinde yapabiliyor. Onun için böyle bir yol izledim. Bununla da ilgili yorumunuzu bekliyorum. Hani bu şekilde karma ilerlemek iyi mi? Hani diye bir yorumunuza e, hani ihtiyacımız var diyelim, yani fikrinizi alalım diyelim. Şimdi efendim o konumu denge konumu olmak şartıyla işte şurada gösteriyoruz. Eleman basit harmonik hareket yapıyor. K L arasında basit harmonik hareket yapıyor. Güzel. O noktası denge konumuymuş.
K'den bırakılmıştır. Fark etmez. L'ye kadar çekip bıraksaydı da yine K L arasında gidip gelecekti bu. Deney baştan yapılsaydı ve L'den daha aşağı çekilerek bırakılsaydı, yani K'ye kadar sıkıştırıp bırakılmasıyla denge konumundayken L'ye kadar çekip bırakılması arasında fark yok. Ha sen tekrar ediyorum, ben karalıyorum şu anda artık. Hani şöyle bir şey. Şuradan bırakırsam ne olur? E ne oldu bak şimdi, burası diyelim ki x üssü ise sen bunun aynısını bu tarafta da yapabilirsin. X üssü. O zaman yayı buraya kadar götürürsün, oradan bırakırsın. Değişen bir şey yok. Yani tekrar ediyorum, K'den bıra- yani K'ye kadar hani sıkıştırıp bırakılmasıyla yani L'ye kadar çekilip bırakılması arasında fark yok. E o zaman ha K'den bırakmışsın ha L'ye kadar çekip bırakmışsın. Dolayısıyla benim ikinci deneyi yaparken L'den daha aşağı çekmem hiçbir şeyi değiştirmiyor. Gene aynı mantıkla düşünebilirsin. Bırakılsaydı ne olur? Periyot nasıl değişir diyor. Şimdi bunu artık yemememiz gerekiyor. Ee, şöyle hocam bunu böyle çekince ooo zaman geçmek bir yani bayağı bir zamanda bir değişiklik olur. Onun için periyot artık yani bunu yemeyin. Bunun ispatını yaptık. Yani yana ne kadar çektiğimizin yani fark eden bir şey yok aslında arkadaşlar. Şöyle denge konumu var ya. Şöyle yana doğru çektiğimiz zaman hani X'ten etkilenmediğini biliyoruz ya. Bunun düşeyde yapılması, çaprazda yapılması, yatayda yapılması hiçbir şey değiştirmiyor. Sen ne yapıyorsun? iki pi m bölü k diyorsun. En son hani formülünü ispat ettiğimiz noktada da bunu söylemiştik. Yani gördüğünüz gibi sizin ne kadar çektiğinizle alakası yok bunun. Çünkü siz çektikçe hani yol uzuyor ama bu yani sonuçta cisme etki eden yay kuvveti de artıyor. Ona bağlı olaraktan süreyi tutturabiliriz. Ki tutturuyoruz. Değişmiyor. Yani bırakılsaydı nasıl etkilenirdi? Şöyle yapalım. Değişmez diyeyim. Hani şöyle yapayım değişmezi. O düzeyindeki hızı. Şimdi burada böyle bunu görünce potansiyel enerji, kinetik enerji daha çok çektik, yay enerjisi, M G H falan. Buna takılmayın arkadaşlar. Her zaman olayın atasıyla alakalı olarak kafanız karışırsa burayı düşünün. Şimdi o zaman sen, şimdi bak dikkat. Burası O noktası. Buraya kadar çekildi. İşte x kadar. Şuradan geçerkenki hızı ne olur deniyor sana. Sen ne diyordun? bir bölü iki kx kare eşittir bir bölü iki mv kare diyordun. Böyle diyordun ve O noktasındaki hızı buluyordun. Efendim denge konumuna göre, denge konumuna göre daha çok çekersek, yani x'i arttırırsak o zaman hız da artar arkadaşlar. Bunu buradan rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Buradaki sonuçla buradaki sonuç kesinlikle birebir aynı olacaktır. İvmenin en büyük değeri gene aynı. Şimdi ivmenin en büyük değeri deyince F eşittir M çarpı A diyoruz. F yerine yay kuvveti yani K çarpı X çekilme miktarına bağlı olarak M çarpı A. Şimdi baktığınız zaman sen bunu artırırsan ivme de artacaktır tabii ki de. Denge konumuna olan uzaklık arttırılıyorsa, daha çok çekip bırakılıyorsa o zaman X arttığı için ivme de artacaktır. Basit düşünün. Basit harmonik hareketin kendine özgü acayip formülleriyle boğulmayın. Bu da artar dedik. Evet, değişmezi söyledik, artarlarımızı söyledik ve sekizinci sorumuza geldik.
Basit harmonik hareket yapan bir sarkaç varmış. İlk bırakıldığı konum ile düşey doğrultu arasındaki teta açısı artırılarak deney tekrar ediliyormuş. Yani şöyle, bu de düşey konum, şöyle bir efendim cisim var. Şurada bir teta açısı var. Bu arkadaş böyle gelecek, sonra aynısını bu tarafa doğru direkt yapacak. Şöyle bir şey. Şu hizaya göre bir parça böyle aşağı iniyor. Diyor ki ben bunu arttırıyorum kardeşim. Ben bunu buraya getiriyorum. Buradan takılacağız. Şimdi benim burada söylediğim şey hep şuydu. Basit harmonik hareketle çembersel hareketi birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Yani işin dalgasına vurup şöyle diyordum. Ya şöyle altmış derece yana açalım da bırakalım, böyle ağız tadıyla bir basit harmonik hareket izleyelim. Böyle bir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Her böyle yana çekilip de bırakılma basit harmonik hareket değildir. Buradaki açının küçük açı olma zorunluluğu vardır. Küçük açı ne demek? O açının sinüs değerleriyle tanjant değerlerinin birbirine yakın olduğu durumlardır. Yani bu aslında bir dik üçgende uzun dik kenarla hipotenüsün aynı boy olduğunu söylemektir ama açı ne kadar küçük olursa, şöyle diyelim. Bak şimdi şöyle yapalım. Şu. Şimdi şurasıyla şurasının eşitliğinden bahsediyorum. Hani benle dalga mekaniğini izleyen, videoları izleyen varsa e, hatırlayacaktır. doksan doksan sıfır üçgeni. Bu ikisi birbirine eşit olursa e, on, burası da doksan, burası sıfır olur. Yani bu açı küçüldükçe bunlar birbirine yaklaşır. Basit harmonik hareket o zaman kabul edilebilir hale gelir. Tabii ki de bu eşit değil bunlar birbirine ama açı ne kadar küçük olursa o kadar iyi. Onun için bak teta küçük açıdır diyoruz biz. Onun için şimdi senin bunu bu şartı koruyarak, küçük açı olma şartını koruyarak daha çok açman, daha az açman hiçbir şey değiştirmiyor. Periyot kesinlikle ve kesinlikle değişmez. Onu böyle gösterelim. Yani T eşittir iki pi L bölü G dediğinde arkadaşlarınızın bazıları hiç bu detayı bilmeden diyor ki hocam burada açıyor ki bana ne değişmez diyor. Doğru mu? Doğru. Sonuca ulaştı mı? Ulaştı. Ama hani hissedin bunun neden öyle olduğunu. Ya bu detaylar benim kafamı karıştırdı şu an diyorsan gidip lütfen konu anlatımını dinle. Videoların yeri belli. Evet. Şimdi gelelim buna. Denge konumundan geçerkenki hızı. Şimdi burada hafif enerji korunumu yaparsak, tabi biraz yakından bakıyoruz. Daha yüksekten bıraktığımız için bak şuradan geçerkenki hızı, şöyle bir potansiyel enerji kaybetmek ve ona bağlı olarak burada maksimum hız elde etmek var. Bir de daha çok potansiyel enerji kaybetmek ve ona göre hızı olmak var. E şimdi sen yana doğru açtığın zaman e, hızı da ne olacaktır? Artacaktır. Ha, buna ne demiştik? Değişmez demiştik. Buna artar dedik. Denge konumundan geçerken ipteki gerilme. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünemezsiniz bunu. Böyle dümdüz duruyor. M var burada. Yani M G var. T de burada T eşittir M G dersin. Ama bunu çembersel hareket gibi düşündüğünde diyemeyeceğini öğrenmiş olmalısın. Sen bunu yandan bıraktığın zaman böyle gelirken bu burada hızına bağlı olarak, yani sonuçta T'nin M G'ye daha büyük olması ve net kuvvetin merkeze doğru olması gerekiyor ya. ÖSYM de sordu bunu. Net kuvvetin merkeze doğru olma zorunluluğu var. Sen işte e, ne diyordun? T eksi M G eşittir M V kare bölü R diyorsun. Şimdi bak M değişmiyor, R değişmiyor. V artıyor. Daha hızlı bir şekilde geliyorsun. Bu ikisinin arasındaki fark artıyor yani. M G sabitken burası nasıl artacak? T'nin artmasıyla artacak. Yani işte böyle basit harmonik hareketle çembersel hareketin de bir araya geldiği detaylar karşına gelebilir. ÖSYM de bunu sormuştur. İpteki gerilme artıyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bundan sonraki konuları da sırayla zaten yapacağım. Bakalım yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi, isteklerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz. Hoşça kalın.